Oh, we pop stars, stars. Ain't nobody bringing us, ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we're gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not us down. Till we get it, we go hard. We so in it, we pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün solo lane'de Darius oynayacağım. Karşımızda da Aurelion Sol var. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Bu arada oyunu artık aktif olarak oynamaya başladım. Hesabı da yavaş yavaş kasıyorum. 2-3 güne Diamond olmuş olurum diye düşünüyorum. Çok vurdu bu adam ya. Abi cidden exhaust mı aldın sen ya? Adamın spelline bakmamıştım. Exhaust varmış. Flash yok şu an. E ile yakaladığım gibi keserim. Kestik. Bu arada yeni gelen ürünleri deniyorum. Şu an şey girdim. Bulut pelerini girdim. Bakalım Darius'ta nasıl olacak. Flash ve Ghost bastığımız zaman adamları rahatlıkla kovalarız diye düşünüyorum. Burada bir base atalım. Base'imi bozmaz diye düşünüyorum. Bozarsa keserim zaten. 5 level olacağım birazdan. Bozmadı, güzel. Aurelion Sol ne yapıyor şu an o adam? Lane'e ne taraftan gelecek acaba? Geliyorum.
Güzel, ikisini de rahatlıkla kestik burada. Bizim bot lane vurduruyor her zamanki gibi. Aa, az önce atmadın mı sen ultine? Hayır ya, öleceğim galiba. Diana'nın flash'ı varsa beni keser.
Alt kule saldırı altında.
Kötü denemeydi ya. Base atalım. Üçlü kuvvet bitti zaten.
Alt kule saldırı altında.
Şu şeyi değiştireceğim bakalım. Yeni gelen ward'u da deneyelim. Geriye doğru flash atsa kaçardı. Niye böyle bir şey yaptı acaba?
Alt kule saldırı altında. Rakip aman vermiyor.
Öldün kardeşim, çık.
Rakip ikiledi. Rakip durdurulamıyor. Takımın vadinin alametini katletti. Durdurulamıyor.
Öldüm galiba ya. Lucian 5-0 bayağı fed olmuş. O biraz sıkıntı olacak bize. Seraph'inin ultisine yakalanmazsak sıkıntı yok. Seraph'in ultisi ve Diana ultisiyle beraber çünkü kombolayabilirler. Aurelion Sol'u çıkartıp kaçtım oradan da beni kovalamıyorlar. Güzel. Burada bir base atalım. Ejder gidecek büyük ihtimalle. Ejder'e doğru yönelmek mantıklı mı acaba? Çalabilir miyiz? Diyeceğim de hepsi orada, çalamayız ya. Lucian'daki shutdown almamız lazım.
Burası intlediğimiz yer galiba. Bu maçı taşıyabilir miyim acaba ya? Aslında Veigar'ımız var. Oyun uzarsa maçı kazanabiliriz. Çok hızlı koşuyor bu ya. Burada oynamamız lazım. Aslında çıksak daha mantıklı olur çünkü Ezreal geriye doğru yönelmiş. Biraz sakin kalıp farm yapmamız lazım. Bu şekilde değil ama. Herhalde 2v1 ölmezsiniz ona diye düşünüyorum. Kesebilir miyim acaba ya? Şurada kata var. Katayı keseyim gideyim de. Kata'nın flash yoktu zaten. Kolay bir kill oldu. Kuleye vursam şuradaki ward'dan geleni görüp kaçarım diyecektim. Diana geldi. Bir base atalım. Item'ımız bitti. Ölümün dansıyla beraber fightlarda bayağı iş yapacağımızı düşünüyorum. Biraz da tanklaşmak için sıra kalalım 3. item. Geliyorum, bu ikisini kesebiliriz. Lucian'daki shutdown'ı almak istiyorum. Burayı bayağı kötü oynadım ya.
Burada tam istediğim gibi oynayamadım ya. Aurelion Sol'dan 5 kanım olup Lucian'a dönmem lazımdı ama orada bir tane auto attack cancel'ladığım için baya kötü oldu orası. Lucian'daki shutdown'u almam lazım. Şu adama yardım edelim. Çok iyi, bunu kestik. Bunlara da oynarız. Oyna buna da. Roket kemerim gelecek. Çekerim bunu. Çok iyi. Buradaki fight'ı nasıl kazandık hiçbir fikrim yok ama birazcık şanslı kazandık galiba. Şimdi Sterak değil de bir koruyucu almak istiyorum ben. Sterak'ın acelesi yok. Birazdan alırız onu. Koruyucu daha çok işime yarayacak çünkü. Keşke satmasan öyle ya. Şurada wardları vardı. Onu kıramadık çünkü. Aslında canı az Seraphine. Arkadan sıkıştırsam kesebilirim diye düşünüyorum. Şu an bayağı güçlüyüm ben. 1v2 falan da atarım. Az önce koruyucuyu çok boş yere verdim de. Çok iyi. Lucian'ı tutmaya gitsin birisi. Ben gideyim. Gidecek kimse yok galiba. Tamam, Ezreal gidiyor. Ben de arkadan sıkıştırayım. Belki kesebiliriz. Şurada mı acaba? Öldüm ya. Adam iki tane dash attı. Çok fazla da slow veriyor bana. Yakalayamadım. Veigar bayağı farmladı aslında. Dar alanda bir fight yapsak Veigar'ın şu duvarıyla beraber kazanırız diye düşünüyorum. Ama Seraphine ultisine dikkat etmemiz lazım.
Aurelion Sol tam bir int makinası gibi oynuyor. Neyse, işimize gelir. Bir dakikaya kademeciler çıkıyor. Burada düzgün bir fight yapmamız lazım. Fight'tan önce Seraphine ultisini alsak aslında daha iyi olur da. Gene de dikkatli oynamamız lazım. Koruyucum da 30 saniye sonra gelecek. Burada beklesem acaba biri gelir mi? Geldi. Çok iyi oynuyorsun kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Sen ne yapıyorsun la? Bizim Vayne niye fight'a gelmedi de sağda solda dolaştı? Ejder gidiyor, ejder. Lütfen çal ya. Çok iyi. Helal olsun sana kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Bir de ölmeden çıktı oradan. Bunlar çok sinirli bir şekilde kovalıyor bizim çocuğu. Öl artık ya. Çok iyi. Şimdi kadim ejderimiz var. Barona yakın bir tarafta düzgün bir fight atıp oyunu bitirmemiz lazım. Oğlum çok hızlı koşuyorum lan. Çok iyi. Barona girebiliriz. Tam orada fazla zorlamanın bir anlamı yok. Keşke zorlasaymışız ya. Bizimkiler kesmiş.
Yeter ya, ne exhaust'muş ya. Sabahtan beri beni gören exhaust atıyor. Gerçi iki kişi de exhaust varmış da sürekli ben yediğim için herkes de varmış gibi geliyor. Bitti maç, kazandık. Son vuruşu da ben yaptım. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hemen şöyle hasarları da göstereyim. 47K'ya yakın hasar atmışız. Maçı adeta taşıdık. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmına da belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.